Yukarıda yüksekliği taban uzunluğundan 6 metre daha uzun olan dik üçgen bir yelkene sahip olan yelkenli gösterilmiştir. Dik üçgen kısmının alanı 56 metrekare ise yükseklik nedir diye sorulmuş. Biz bunu daha sembolik bir şekilde gösterelim. Burada yüksekliğimiz, tabanımız x ise yüksekliğimiz x artı 6 olacak. Alanımız ise x çarpı x artı 6 bölü 2 olarak gösterilebilir. Bu da soruda bize 56 olarak verilmiş. Şimdi 56 karşıya gittiği zaman 56 çarpı 2'den 112 oldu. İfademiz x kare artı 6x eksi 112 eşittir 0'a dönüştürülebilir. Buradan x kareyi açmamız gerekiyor. X x olarak açabiliriz. Aynı zamanda 112'yi de açmamız gerekiyor. 112'yi de artı 14'e eksi 8 olarak açabiliriz. Buradan x artı 14 çarpı x eksi 8 eşittir 0 oldu. Yani aslında x'imiz ya eksi 14 olabilir ya da 8 olabilir. Ancak eksi bir uzunluk olamayacağı için x dediğimiz ifade 8. Yani bizim x'imiz, tabanımız 8. Yüksekliğimiz ise 8 artı 6'dan 14 olarak bulundu. Bizden istenen yükseklikti. Öyleyse doğru cevap E seçeneğidir. Verilenlere göre x kaç santimdir diye sorulmuş. AC'miz 5'miş. AB'miz 6'ymış. Ve BC'miz ise 7'ymiş. Şimdi buradan U kuralından alanımızı bulabiliriz. 2U bize çevreyi vermeliydi. O da eşittir 5 artı 6 artı 7'den 18. Demek ki U dediğimiz ifade 9. Alanımız hatırlayacak olursak kök içerisinde U çarpı U eksi birinci kenar yani 9 eksi 6 çarpı U eksi ikinci kenar yani 9 eksi 5 çarpı U eksi son kenar 9 eksi 7. Bu şekilde bulunuyordu. Öyleyse burada 9 zaten dışarıya 3 olarak çıktı. 4 zaten dışarıya 2 olarak çıktı. Kökün içinde ise 2 çarpı 3'ten 6 kaldı. Demek ki alanımız bizim 6 kök 6'ya eşitmiş. 6 kök 6. Aynı alan yani 6 kök 6 olan alan AB'ye indirilen dikme cinsinden de yazılabilir. AB'nin uzunluğu 6 çarpı o dikmenin uzunluğu x bölü 2. İfade de 6 ile 6 sağ tarafta ve sol tarafta birbirini götürdü. 2 karşıya çarpma olarak gidince x 2 kök 6 olarak bulundu. Doğru cevap E seçeneğidir. Alan DEFK 25 cm² olduğuna göre ABC üçgenin alanı sorulmuş. Buradaki noktalarımızı sırasıyla birleştirelim. D ile de A'yı birleştirelim. Sırasıyla buraya da T diyelim. Sırasıyla T, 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 T diyelim eşkenarlarımıza. Yukarıları ise K, K, K diyebiliriz. Şimdi alan paylaştırmamıza başlayalım. F'den TE ve EC'yi eşit iki alan inmeli. Çünkü ikisi de T'lik kenarlar. Şimdi T'den yine T'den FC ve KF'ye KK olduğu için eşit alanlar inmeli. Burada 2A oldu.
K'dan görüldüğü gibi 2T'ye 4A düşmüş. O zaman T'ye 2A düşmeli. Bu sefer D'ye geldik. Bulmaca gibi. D'den 2K'ya toplamda 6A düşmüş. O zaman K'ya 3A düşer. Şimdi ise A'dan DC'ye yani 3T'ye toplamda 3, 4 daha 7, 9A düşmüş 3T'ye. O zaman 1T'ye 3A düşer. Şimdi alanlarımızı paylaştırdık başarılı bir şekilde. Bize verilen taralı alan 5A görüyoruz. 2A, 2A, A da 5A. 5A 25 olarak verilmiş. Yani aslında 1A 5'miş. Tüm üçgenimizin alanına bakalım. 6, 8, 10, 12A. Öyleyse 12A eşittir 12 çarpı 5'ten 60'tır. Doğru cevap B seçeneği. Üçgen şeklindeki bir arsanın bir kenarı 40 metre, bu kenara ait yükseklik ise 30 metredir. Arsanın %25'ine ev yapıldığına göre bahçe için kaç metrekare yer kalmıştır diye soruluyor. Buradan aşağıdaki tabanımıza ait yüksekliğimizi indirdik. Tabanımız 40 metreymiş, yüksekliğimiz ise 30 metreymiş. Bunu yazalım. Taban 40 metre, yükseklik 30 metre. Demek ki alanımız eşittir 30 çarpı 40 bölü 2 olmalı. O da bize 600 metrekareyi verdi. Eğer %25'ine ev yapıldıysa %75'i bahçeye kalmıştır. Yani 600 çarpı 75 bölü 100 bahçeye kalan metrekareyi verecek. İki tane sıfır birbirini götürdü. 6 çarpı 75'ten 450 olarak bulunuyor cevabımız. Yani cevabımız 450 metrekare ve C seçeneğidir. ABC dik üçgeninin C köşesi şekil 1'deki D doğrusu boyunca katlanırsa şekil 2 oluşuyor. Verilenlere göre ADF üçgeninin alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. 9, 12, 15 üçgenini görüyoruz. Aynı zamanda D'den E'ye dik indirilmiş. A'dan da B'ye dik indirilmiş. DE ile AB birbirine paralel olmak zorunda. Yani 15'in 25'i oranı 15 bölü 25 eşittir 9 bölü AB uzunluğu diyebiliriz. Sadeleştirdiğimiz zaman 3 bölü 5 olur. 3 ile de 9 sadeleşsin 3 olur. 3 kere 5'ten 15 oldu. Bizim bulduğumuz AB uzunluğumuz. Burası 15'miş. Aynı zamanda 25, 15 ve BC ne olacak? Yani 15, 20, 25 üçgeninden BC'nin tamamı 20 olmalı. BE'ye ise 8 kaldı. Artık DE'nin 9 kalacağını biliyoruz katlama sonrasında. DC üssünün DC'ye yani 15 eşit olması gerektiğini biliyoruz. EC sabit olacak. BE'nin zaten 8 olduğunu biliyoruz. EC'nin tamamı 12 ise EC üssü de 12 olacak. BC üssüne 4 kalacak. 4 bölü 12 gördüğünüz gibi 3 katına çıkıyor. Demek ki ne 3 katına çıkarsa 9 olur? 3. Demek ki burası da 3'müş. Şimdi artık tüm uzunluklar elimizde diyebiliriz. D noktasından basit bir şekilde sol tarafa doğru AF'ye dikimizi indirelim.
AB'nin tamamının 15 olduğunu biliyoruz. FB 3, o zaman AF'ye buraya 15 eksi 3'ten 12 kaldı. BE direkt olarak zaten yüksekliğimiz. Buradaki alanımız yükseklik belli, taban bulduk belli, kolaylıkla bulunabilir. Alan eşittir 12 çarpı 8 bölü 2'den sadeleştirelim 4, 48 olarak kolaylıkla bulundu. Öyleyse doğru cevap C seçeneğidir. Şekil 1'deki ABC dik üçgeninde AB dik BC, AC 45 ve AB 36 santimdir. ABC dik üçgeninin B köşesi AD doğrusu boyunca katlandığında B noktası AC üzerinde E noktası ile çakışıp şekil 2 elde ediliyor. EDC üçgenin alanı nedir diye sorulmuş. Bu katlamayı şekil 1'de temsil edelim. Bu şekilde katlanma sonrasında B E'ye denk geliyorsa 90 derece korunmak zorunda. Burası da dik. Öyleyse bir deltoid oluştu. Burası açıortay çünkü. Yukarısı da açıortay olmak zorunda. Buraya E noktası dersek AB AE'ye eşit olmak zorunda. AB 36 ise AE de 36'dır. AC'nin tamamı 45'te EC'ye 9 kaldı. Şimdi 36'nın 45'e oranı açıortay teoreminden oranlayalım. 36 bölü 45. 9'a bölelim 4, 9'a bölelim 5. Demek ki BD 4K iken DC 5K olmalıymış. BD katlandıktan sonra DE'ye eşit olacak. Yani DE'ye de biz aslında 4K diyebiliriz. Görüldüğü gibi 9, 4K, 5K. Yani biz burada K'ya 3 verirsek 9, 12, 15 üçgeni tamamlanıyor. Demek ki K'mız 3'müş. Bizim üçgenimiz şuna dönüştü. 9, 12, 15 dik üçgeni. Alanı isteniyor. Dik kenarların çarpımı bölü 2'den 54 olarak alanımız bulunur. Öyleyse doğru cevap D seçeneğidir. Yukarıda verilenlere göre ADC üçgenin alanı sorulmuş. Açıortay gördüğümüz zaman açıortayların kollarına D'den bir dikme indiriyoruz ve bu dikmelerin uzunluklarının eşit olacağını biliyoruz. Yani bunlara böyle eşittir çizgileri koyabiliriz. Şimdi burada bir 90 45 45 üçgeni oluştu. 90 derecenin karşısında 6 kök 2 varsa 45'in karşısında 6 vardır. Buradaki uzunluğumuz diğer uzunluğa eşitti. Diğer açıortay koluna. Yani burası da 6 oldu. Artık ADC üçgenin alanını kolaylıkla bulabiliriz. Çünkü tabanımız 8. O tabana ait yükseklik ise 6. O zaman A eşittir 6 çarpı 8 bölü 2'den 24 olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir. Bir ABC üçgeninin BC kenarı üzerine DC eşit 3BD olacak şekilde D noktası ve AB kenarında 3B eşittir 2A olacak şekilde E noktası işaretleniyor. AD üçgenin alanı 12 cm² ise ABC üçgenin alanı sorulmuş. O halde biz üçgenimizi oluşturalım. Üçgenimizin köşelerine isimler verelim. Burası A, burası B, burası ise C olsun. BC üzerinde D noktasına daha yakın olacak bir şekilde D noktası belirlenmiş ve buradaki oran ise K'ya 3K olarak verilmiş. Aynı zamanda AB kenar üzerinde bir D belirlenmiş. Bu D, B noktasına daha yakın. E noktası. Mesela burası olsun. Uzunluk ise BE'ye 2K dendiği zaman T diyelim. AE'ye de 3T kalıyormuş. BE 2T, AE ise 3T oldu.
Evet, şimdi alan paylaştırma yapmamız gerekiyor. Alanımızı paylaştıralım. E ile D'yi birleştirdik. D ile A'yı birleştirdik. Şimdi alanları paylaştıralım. D tepesinden BE'ye 2A düşerken bunu gösterelim. EA'ya 3A düşmeli. Çünkü 2T'ye 3A, 3T tabanlarımız sırasıyla. Şimdi A tepesinden aşağıdaki tabana bakıyoruz. K'ya 5A düşmüş. O zaman 3K'ya 15A düşmeli. Bize verilene bakalım. ADE üçgenin alanı 12'ymiş. ADE üçgenin alanının 3A olduğunu görüyoruz. 3A eşittir 12 ise A eşittir 4'tür. Bizden istenen tüm alan, o da 20A. Buradan 20A eşittir 4 çarpı 20'den 80 olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir. Şekil 1'deki ABC dik üçgeni biçimdeki kağıdın C köşesi DE doğrusu boyunca katlandığında C ve B noktaları üst üste gelip şekil 2 oluşuyor. Buna göre şekil 2'deki turkuaz mavisi boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Yukarıdaki şekilde, yani şekil 1'de şekil 2'yi temsil edelim. BE birleştirilecek. Bu katlama sonrasında BED açısı DEC açısına eşit olmalı. Aynı zamanda B açısı da C açısı ile eşit olmalı. Demek ki burası açıortay ve ikizkenarlıktan dolayı dikinmiş diyebiliriz. 8, 16, 8 kök 5 üçgeni var. Çünkü dik kenarlar birbirinin iki katı ise küçük olanın kök 5 katı hipotenüs olmalı. Bunu da 4 kök 5, 4 kök 5 2'ye ayıracağız. Çünkü kenar ortay var. Hem ikizkenar hem açıortay hem de dik varsa burada kenar ortay da vardır. Şimdi eğer EC'mize x dersek BE de 10 eşit olacak ikizkenarlıktan x olacak ve AE'ye 16 eksi x kalacak. ABE üçgenini Pisagor yapmadan 6, 8, 10 üçgenini görüyoruz. X'e 10 verdiğimiz zaman 6, 8, 10 üçgeni sağlanıyor. O zaman buradaki x'imiz 10'muş. 4 kök 5 dik kenarlardan birisi. O zaman biz buraya şimdi y dersek Pisagor'dan y'yi kolaylıkla bulabiliriz. Hipotenüsümüz 10. 4 kök 5'in karesi 80 artı y kare eşittir. Bize 100'ü vermeli 10'un karesi. Y kare 20'ymiş. Buradan y eşittir 2 kök 5 olarak bulundu. Demek ki yüksekliğimiz de 2 kök 5. Tabanımızı da biliyoruz 4 kök 5. Alan eşittir 2 kök 5 çarpı 4 kök 5 bölü 2'dir. İkiler sadeleşti. Kök 5 kök 5 5 yaptı. 4 ile çarpılınca alan 20 olarak bulundu. Öyleyse doğru cevap B seçeneğidir.